Yuvası'ndan bir ihbar aldım. İhbarı yapan Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'nın müdür muavini, düzgün, aklı başında birisi. Dedi ki sizi medyadan tanıyorum. Çok vahim bir durum var burada. Lütfen dedi buluşabilir miyiz? Bir gece kalktım İstanbul'a geldim. Kendisiyle buluştuk. Bana Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'nda yaşanan korkunç olaylar zincirinden bahsetti. Dedim anlıyorum ama bunu bana göstermen lazım. Beni yurda götür. Gece saat 9 yurda gittim. Çocuklarla konuştum. O gece nöbetçi olanlarla konuştum. 33 tane kız çocuğu o gece yurtta yok. Çocuklar dediler ki arkadaşlarımızı bazı yapılar gelip buradan alıyorlar. İstanbul'da bazı gece kulüplerine götürüyorlar. 13-14 yaşında çocuklar. Bazen sabaha karşı geliyorlar, bazen de gelmiyorlar. Geceleri uyuşturucu kullanıldığını söylediler. Korkunç bir tabloydu. Ben siyasetçiyim ama aynı zamanda da bilim adamıyım. Hepsini kanıtladım. O gece yoklama defterlerinin hepsinin fotokopilerini aldım, resimlerini aldım. İnanılmaz bir dosya hazırladım. Ve ertesi gün kalktım Ankara'da Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan sorumlu Devlet Bakanı Nimet Çubukçu'ya gittim. Dedim ki Sayın Çubukçu, ortada korkunç bir rezalet var. Bize emanet edilen yavrularımız geceleri yurtlardan alınıyor, 13-14 yaşında çocuklarımız, bir kısmı hamile kalmış, başka isimlerle başka yerlerde doğum yaptırılmış, doğan çocuklar başka yurtlara nakledilmiş, yurtta uyuşturucu kullananlar var ve bu çocuklar kimi vakıflar adı altında Taksim'de bazı barlara gece yarıları götürülüyorlar. Biliyorum dedi, farkındayım. Niye dedim bununla mücadele etmiyorsun? Ne olur dedi bunu deşifre etme, kimseyle konuşma, söz veriyorum ben bu işin üstüne gideceğim. Peki dedim. Ertesi gün ne oldu biliyor musunuz? Beni o gece yurda alan müdür muavini görevden alındı.